Bugün Fortnite oynayacağız ve Fortnite'da bu yeni gelen, yeni mi geldi bilmiyorum da, bu yeni gelen bu Goat Simulator 3 keçi kostümüyle oynayacağım. Şimdi bir girelim maça. Bir iki maç oynarız, belli olmaz. Nasılsınız bir de, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Böyle çok tatlı bence. Fiyatı da kaç söyleyeyim. Fiyatı bugün Item Shop'ta var. Almak isteyen alır, orası ayrı. Item Shop'ta kaç V-Bucks'mış? 1200 V-Bucks'a alabilirsiniz böyle çok güzel bir kostüm. Bir girirse mutlu olurum ama evet, eşleştirmenin tamamlanması bekleniyor diyor. Hazırız. İnşallah bir win alırız ama alamazsak da ne diyeyim. Şurada bir görev varmış, Atari oyunu oynamak. Onu da yapabilirim belki, bilmiyorum. İyi bir yere benziyor. Evet, giriyor. Yılbaşı ekranıyla, Chapter 3 sezon 1'de gelen hediye ekranıyla giriyoruz. Bekliyoruz. Bağlanıyor diyor. Bir açılırsa mutlu oluruz. Fortnite'ı daha önce oynuyordum. İlk oynayışım değil bu arada ama yani bence güzel oyun. Tavsiye ederim. Neyse. Yok kostüm böyle. Heh, tamam. Şimdi şuradaki görevi yapabilirim belki. Bu görevi görmemiştim ben. Yapayım, sonra biraz daha hard moda geçelim. Evet, bekliyoruz şu an, bir emote basalım şurada. Bir de böyle combo yaptım. Yorumlarda rate ederseniz 1 ile 10 arası böyle oylarsanız mutlu olurum. Daha iyileştirmeye çalışırım. Bir de 2 Mayıs'ta Fortnite'ın Star Wars kostümleri gelebilir. Kredinizi hazır tutun. Ben zaten bakarsanız kredim hazır tutuyorum. İşte hazır tutarsanız direkt alabilirsiniz. Yani biriktirin, güzel kostümler gelecek. Buraya değil de bilmiyorum. Ben şuraya mı atlasam ya? Bir saniye seçeyim. Belki şuraya da atlayabilirim, bilmiyorum. Aa, bura güzel gibi ya. Hem şu görevi yapmak açısından orası çalışkan çiftliğin yanı biraz riskli olduğu için öncelikle buraya atlayıp biraz loot aldım. Bir atlayalım. Buradan atlasak iyi olur. Bir deneyelim görevi yapmayı.
Evet, iniyoruz. Planör de aldım. Y-Wing zaten vardı. Çok güzel. Bu bütün Star Wars içerikleri gelebilir. O yüzden hazır tutun dedim zaten. Buradan araç loot falan alabiliriz. Şurada aşağıda araç var. Evet. Aşağıda ne var acaba ya? Bilmiyorum ki. Abi adam atladı buraya. Öf, bir tane uğraş şimdi. Hiç loot da yok. Ha, şurada varmış sandık. Şöyle şunu açarsak. Sağlık spreyi, buradaki her şeyi alıyorum ben buradan. Çünkü güzel bir silah. Bunun üst katı vardır. Yok, burada ne var? Burası boş. Şurası boş. Evet, burada güzel şeyler var. Şimdi ne bulursam alıyorum ki şu an için yakında değerlendirmeye geçeceğim elimde olan eşyaları. Bir mermi varmış ya, dur alalım. Burada araç görmüştüm ben. Dur ya, radyo kapalı. Dur. O oraya gidemeyiz artık ya. Keşke başta atlasaydık. Neyse. Nereye gidelim? Şuraya falan gidelim. Şu an güzel adam gelmesini falan bekliyorum. Şu an alan falan umurumda değil. İşte bir adam gördüm gibi hissettim biliyorum ama ya. Hissettim gibi geldi bana ya. Şuradan uçarak gitsem daha iyi olur, o 430 metre uzakta ya. O araçla katledilen mesafe. Oo, yavaş. Yavaş. Kim vurdu? Birisi vurdu. Hazır değildim. Hayır ya, hazır değildim ya. Bir salar mısınız beni? Şu an için bak. Gelebiliyorsa karşıma gelsin ama böyle olmuyor yani. Çok kabalık oluyor böyle. Acaba ben mi yanlış bir şey yaptım da canım gitti de sanmıyorum. Adam vurdu bence. Ha bak, bir şey geliyor. Ne geliyor çözemedim ki. Neyse ben gene şu wind'den uçayım ya. Allah Allah. Ha, of ya, yere düştüm yanlışlıkla, dur. Şu wind'e kapılalım. Kaynak bitti. Heh, tamam oldu. Şu wind'e kapılıp gidelim ya. Bu güzel wind. Wee. Eğlenceli. Aşağıda chest var. Aşağıda chest var. Onu bir alalım. O şey geldi. Abi, şuradan loot. Chest'i bir açabilir miyim? Şu geminin üstünü açabiliyor muyuz? Açtık. Oo, güzel silye suyu geldi. Ben bu silye suyunu hemen şurada bir içeyim. Abi çok sıkıntı ama ya. Karşıma gelirlerse de alacağımı bir düşünemiyorum ya. Bilmiyorum. Sıkıntı gene bir durum. Evet, bu geldi. Bir de aynı zamanda şu geldi.
Evet, devam. Abi 75 kişi kaldı yani. Nereye geldi? Ha tamam, sıkıntı yok. Aslında koşsak giderdik ama risk etmek istemedim. Burası da çok sıkıntı ama. Yetenek geldi. Yeteneği şurada basarız, o dert değil. Altınımız da var. Oo bak bu şanslı. Ben şunu alacağım. Ya da ben şunu alacağım ya. Pompalı tüfek. Şu an için güzel bir şey. Aynı zamanda şunu bir alalım. Şimdi şunu artı şununla değiştireceğiz. Tamam. Belki şu kalkan iksirini de şununla değiştirebilirim. Tamam. Şuradan abi nereye girdim ya? Yok daha içeride bir şey, hiçbir şey yok yani. Şu an kimse de yok. Öyle boş boş dolanacağım mı? Ne yapacağım ben ya? Aa, ben şu elimdeki şu dandikliği şununla bir değiştirmek istiyorum. Biri gelirse de hazır gibiyim yani. Güzel silahlarım var ama hiç şey sevmiyorum ya. Bir anda geliyorlar, onlardan korkuyorum. Şu içeriye gireyim ya. İçeride ne varmış? Abi hayır, yapma şunu. Gözünü seveyim bak. Yapma. Şunu internetimde gidiyor ama olsun. Hadi bakayım. Abi şunu yapmayın ha. Korkuyorum bak. Vallahi billahi ya. Ha, sonunda artık rahat rahat sandığımızı açabiliriz. Hop bak bu güzel bir şey mi? Ama ya bana shotgun daha iyi gelsin ya. Şunu değiştireyim. O silya suyu var. O silya suyunu niye girmedim bilmiyorum. Canım istedi ya. Ah yani. Şurada bir içelim. Yalnız çok sıkıntı ya. 60 kişi kaldı. Allah Allah. Dur yanlışlıkla içiyorum. Bu sağlık spreyi daha iyi geldi bana. Neyse. Bir kilimiz ve 60 kalan kişiyle. Oo bir vault var ya, onu alabilir miyiz? Deneyelim. Abi bana da gaz bomba gibi şeyler lazım oraya giderken. Şu an hiç şey değil yani. Aslında ben şunun yerine bunun yerine kaç silya suyuyla değişebiliyorum? 3 6 silya suyuyla değiş. O zaman bence bu daha iyi gibi geldi. O boss'u öldürmeye gidelim şimdi. Arabayla üstünden geçeceğim. <laughs> Yalnız içinden güzel kasa, güzel eşyalar geliyor. Onu denk getirirsem, kimse gitmeden alabilirsem güzel olur ya. Of. Abi ya. Bomba gibi bir şey gelseydi patlatır öldürürdüm ha. Bomba gibi bir şey de gelmedi ya. Abi şurada bir sıkıntı oluyor. Bir şey, birileri var. Çok güvenli hissetmiyordum. Şu an kendimi hiç güvenli hissetmiyorum. Şimdi bak burada biliyorum şu içeride abi, içeride ne çıkıyor ya? Kavga çıkmış içeride. Hadi bakayım araba uçar mı? Uçmadı. Allah'tan insan olarak dememişiz.
Ha şuradan niye ben building yapıyorum ki? Şuradan çıkış varmış. Ha aman diğeri. Uf, abi şurada adam var. Elimizde taramalıyla dalacağız ya. Bu adam yakına gelirse pompalıyla dalabilirim ama bilmiyorum. Aha işte bizim boss burada. Yok o şeymiş ya, görevmiş. Evet bakalım. Boss almayı deneyelim. Oo. Bizim dışımızda birisi var mı? Ah gaz bombası. Dur hemen. Bunlar bir onlardan bir hasar alsın. Boom. İşte bunun taktiği böyledir abi ya. Dur bunun içinden şey çıkmadı. Çıktı. Buldum. Buymuş. Bir de ben Allah ben bunu hesaplamamıştım. Hayır. Çok iyi, çok iyi loot aldım. Nerede açabilirim ki ya? Öf boşuna geldim buraya kadar. Abi ya. Silye suyu. İç. Hayır değil. 10 dakika oldu daha ya. Maç bitecek anne. Hayır ya. Uf. Hayır ne yaptım? Hayır. Hayır ya çok sıkıntı. Neyse. Sadece burada değildir. Ya sadece buradaymış ya. Of. Silya suyu. İç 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 iç. İçtik tamam, 46 kişi kaldı. Oh yarısından o. Çoğu gitti ve ben kurtuldum. Kurtuldum. Kurtuldum ve yes be. Ama ben o anahtarı ben boşuna mı aldım ya? Keşke almasaydım ya. O kadar uğraştım. Oo buraya benim geldiğim yer. Aa ben bunu şey sandım ya. Yukarı atan şey sandım. Ha oldu. Tamam denk getirdik. Onu boş ver. Şimdi gidelim. Ben bu anahtarı nerede kullanacağım ki? 435 mi? Abi oraya gidemem ben. Aa bir tane daha varmış. Bir ihtimalim var. Deneriz ama çok sanmıyorum. Ben bu kasanın anahtarıyla diğer kasayı açabiliyor muyum? Çok harika olur ama deneyeceğim. Şimdi onu öldürmek için de gaz bombasına ihtiyacım var. Diğeri boss'u da öldüreceğim. Bu sefer inşallah ona gitmez. Aa şurada chest varmış. Dur onu şöyle alırız. Hop. Zombi bombası. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Bombayı direkt at ölsün abi ya. Bu kadar basit. Tam önlerine. Oo burada adam var, sıkıntı ama iyi de silahımız var. Legendary geldi en azından oradan ya.
Abi ya ne yaptım ya? Of. Aptallık ettim. Çok kötü aptallık ettim. Şimdi bulursam ölürüm. Ölürüm. Söyleyemedim ya. Bak şimdi biri beni bulacak, öldürecek. Ondan korkuyorum şimdi ya. Ha şimdi bir de alan da geldi. Ah mis. Ne yapacağız? Çok kötü. Durum çok kötü şu an. Durum vahim. Abi ya hayır bunu yapma. Oo, hadi bakayım. Hadi bakayım. Can çıkmadı ya. İnsan bir can almaz mı? Neyse. Koş. Abi yemin ederim. Daha ne kadar hayatta kalacağım. Uf ya buradan nasıl ineceğiz? Tamam oldu. İndik. Hayır alan geliyor. Dur koş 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 koş. Abi hayır ya ama can sıkıntı ya. Onu ne yapacağız? Neyse en azından silah iyi. Şunun mermisi var mı? Varmış. İki mermi. Şu birinin içinde silah varsa iyi. Bu işime yarar. Bana can lazım bana. Ne var? Hiçbir şaka mı? Hiçbir şeyim yok ya. Ne yapacağız şimdi? Can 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 Allah'ım ya. Gele gele de örs meydanına geldi. Çok kalabalık burası ya. Dur şuna bastım. Ha bak bu işime yarar. Bir de ha şunu öldüreyim. Can verir. Vur vur vur. Et. Ha et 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 et. Abi ete bile razıyım ya. Ha tamam et. Güzel. Gelen eti kullandık. İyi şu arabayı geri geri sürelim. Ya abi radyo kapat. Kalkan iksiri. Şu an işime yaramıyor öyle şeyler. Can lazım. Oo. Ah şurada sandık var. Silye suyu geliyor. Silye suyu. Abi ya dur ne yaptım? Yanlış yeri kazdım. Şu silye suyunu benim içmem lazım. Acil içmem lazım hem de. Ah tamam oldu. Şu el bombasını kullanırız belki ya, bilmiyorum. Ha tamam şu an öncekine göre daha iyiyiz ama gene çok iyi değiliz. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ya. Rastgele basıyorum. Böyle şey yaparken, inerken falan. 18 kişi kaldı. Hadi bakayım bir birincilik gelelim. Birincilik çok sanmıyorum ama ya. Bence 8-9 falan olur anca ya. Ama ben de bilmiyorum yani. Şu daha iyi. Aa, daha iyi gibi geldi.
Hadi bakayım. Aa, ballı çıktım ha. Oh bala bak oh. Oh, bütün loot'unu aldım. Ne oldu? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Naneyi yemedin mi? Naneyi sen yemedin mi? Hadi bakayım. Çok iyi lootlar geldi ya abi. Şununla ben şunu değiştireceğim ya. Ama şu da dursun ya. Abi bu ne? Aa, bu kasa kartı ya. Kasa kartını da artık kullanmayız ki. Neyse boş ver. Kasa kartını attım çünkü kasa açacak yer kalmadı. <laughs> Hiçbir şey yapamadım ya. Yalnız silahlar çok iyi ya. Yani çok güzel geldi. Bunlar kaç vuruyormuş? İncele dediğimiz zaman o hasar 21 hasar vuruyormuş. Biraz daha bakalım. Şu mesela kaç? L2 98 mi? Yuh. Adamın dibine gelirsek adam diyor ki Bismillah. Ölüyor yani. 98 çok iyi. Ne yapacağız şimdi? Şimdi benim buradan bir şekilde inmem lazım. Of çok iyi. Yanlışlıkla bastım vurma şeyine ya. 15 kişi kaldı. 3 kişi daha öldü. Spider-Man çantam da çok güzel ama ya. Abi. Uf, bu ne? Bir şeye bakacağım ya. Bu mu daha çok hasar veriyor şey mi? Bu 81 veriyormuş. Bir de şunu alalım. Kaç veriyormuş? 64. Yok. Bu daha iyi. Aa, daha iyi gibi geldi. Oo, burada çok iyi bir loot açılmış. Mermisini aldım sadece. Yalnız alan geliyor. Şuradan bir araç buldum. Zıp. Of, Allah'tan canım gitmedi ya. Niye bastım yanlışlıkla? Gene yanlışlıkla bastım ya. O görev varmış. Neye varmış? Yaparız belki ama burada adam iyi, adam da yok. Aha, şurada sandık var. Sandığı açalım. Sandıktan silya suyu da çıkacak. Şunları al. Devam. Keşke anahtar denk gelseydi ya. Çok iyi olurdu. Aa tamam, bunu yapalım. Oyun makinesi incele. Dur yanlış, dur yanlış tıkladım Allah. Yukarı git, yukarı git. Sağ sağ. Dur şimdi aşağı diyeceğiz. Aşağı seçersek. Aşağı. Sağ sağ. Aşağı. Oldu. Bunu da bitirdik ya. Kenarda dursun. O gerek değil ama abi alan geliyor. Burada araç. Abi benzinci de nasıl araç yok? İkisini de aldınız mı ya? İki tane mi? Üç tane mi? Acil koş koş. Koş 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 koş. Alttan da konuşuyor bu saçma sapan ya.
Of. Of. Devam. 13 kişi kaldı. Let's go. Evet. 2 günlük görev de tamamladık. Oo, artık 74'ten 75'e atlarız ya. Oo, bak ne geldi. Oh, oh. Tamam bal benim. Tamam bal benim. Tamam kaç. Oh ne ballıyım ha maşallah. Çok iyi ballıyız ya. Aşırı iyi ballıyız ama adam var. Dur. Allah nazar vermesin. <laughs> Zor taptı. Allah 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 Allah. Ya abi öldüm ya. İyi 10. oldum. İyi ama canım azaldı ya, adam vurdu. Neyse o zaman şimdilik bu kadar olsun. Yarın falan video gelebilir. Belli olmaz. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim.